Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Almanya'da güzel bir gün. Yani güzel dediğim soğuk şu an dört derece falan arkadaşlar ama güneş olduğu için güzel. Tabi havalara aldanmıyoruz. Ceketimiz, şapkamızı yine giyiyoruz ama şu an biraz biraz daha yedi dereceye çıkacak bugün. Şimdi ne yapacağız? Tekila kardeşi gezmeye götüreceğiz arkadaşlar. Önce bunun bir tüylerini tarayayım arkadaşlar. Bayağı da taramıyorduk bunu. Tüylerini tarayayım. Ondan sonra hazırlayayım. Hep beraber bugün bir rutin yapalım. Gezelim, tozalım, hep beraber bir görelim. Bakın. Ortam cıvıl cıvıl arkadaşlar. Kuşların sesi geliyor. Birazdan onlara da bir göz atarız. Haydi şunu bir tarayalım arkadaşlar. Ondan sonra rutine devam ederiz. Zet. Kalk. Kalk. Kom. Tekila. Stop. Zet. Tekila zet. Tekila. Kom. Zet. Bekle. Bayağıdır arkadaşlar çocuklar tarıyordu da ben tarayamıyordum. Şimdi ona masaj gibi oluyor bu. Tüyleri temizleniyor. Ölü tüyler gidiyor. Yenileri geliyor. O da seviyor tabii böyle ilgi görmeyi. Kaldır kafayı. Bayağı bir ölü tüyler çıktı arkadaşlar. Bak. Tekila bak. Bana değil oraya. <laughs> Kızım benim. Tatlı kızım benim. Şimdi gezmeye götüreceğim bunu arkadaşlar.
Kuş kardeşler cıvıl cıvıl arkadaşlar. Bugün birazcık güneş var. Güneş vurunca bakın şöyle camlardan güneş de geliyor. Bir de şu kapıda açık direkt güneş bunlara geliyor. Bakın onlar da öne gelmişler zaten. Keyifleri kıcır. Papçi. Papçi. Bakın ipimizi taktık. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Çok heyecanlı arkadaşlar. İpi gördüm zaten tekile çıldırıyor. Dışarıya gideceğimizi biliyor. Aşırı seviyor dışarıda takılmayı bakın. Gitmeyelim mi? Hadi sen kal burada. Bakın şimdi arkadaşlar. Kapıda bekliyor, üzüldü. <laughs> Gel hadi gel. Gitmiyoruz. Bakın dondu. Hayatta gelmez. Orada bekler giderisiye kadar ipi taktık ya artık. Neyse fazla hevesini kırmayayım arkadaşlar. <gasps> Kızım bakın ip aldım mı hemen değişir. Gideceğiz diye. Şımarma, üstüme atlama. Üstüme atlama, üstüme atlama. Bakın ipi tuttum hemen seviniyor. İyi gitmiyoruz. Bakın. <laughs> Kaldı öyle. İpi tutayım. Bakın ipe gittim mi hemen kapıya gidiyor. Biliyor. <laughs> Bakın arkadaşlar bunu da göstereyim. Limon ağacı vardı. Böyle merdiven şeyine koymuştuk apartmanı. Bakın tohumları çıkmaya başlamış. Burası soğuk görmüyor arkadaşlar. Bir de cam olunca tam önünde güneş görüyor. Bir de apartmanın ısı derecesi iyi. Yani bizim Türkiye'nin Ege bölgesi gibi sıcak oluyor bu <laughs> apartmanın boşluğu. Kalorifer yandığı için. Bakın güneşte yiyince limonlar çıkmaya başlamış. Şöyle güzel de görünüyor burada inip çıkarken. Şu an heyecanlı çünkü biliyor benle dışarıya çıktığında hep bunu boşa salıyor ipinden. Kendi rahatça oynayabiliyor. Eşim de genelde çarşı için yürüyüş yaptıkları için şehir içinde de bırakamıyor eşim. Onunla çok nadir orman tarafına gidiyorlar. O yüzden eşimle gezdiğinde hep iple geziyor. Benle gezdiğinde ben boşa salıyorum ormana götürüp. O yüzden şimdi biliyor, bak yolu bile ezberlemiş, kendisi gidiyor. Stop. Bakın ipi de çekemez. Çünkü ben sevmiyorum ip çektiği zaman.
Bakın arkadaşlar, karşıda iki tane kadın köpek götürüyor. Bakın onlar birazcık havlıyor buna. Ama tekile tamamen boşta. Şimdi ben ona izin vermiyorum gitsin diye. Bakalım gidebilecek mi? Gel yürü. Hayır. Az önce biraz videoyu açmadan önce gitmeye niyetlendi. Ben kızdım. O yüzden kuyruğu biraz alttaydı. Bakın o tarafa bakamıyor bile. Normalde ikisini de biri lokmada yutar tekile onların. Hayır. Bak. Hemen döndü. Onlar güç gösterisi yapıyorlar orada. Önemli olan bu arkadaşlar. Sözümden çıkmaması lazım. Bakın onlar yokmuş gibi takılıyor. Ama ben yalandan o tarafa doğru birazcık tetiklesem kesinlikle saldırır. Şşt, bakmayın oraya. Tekila. Gördünüz. Onlar yokmuş gibi takılıyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım size, görün iyice ikisini de. Fazla da net tutamıyorum kamerayı arkadaşlar. Çünkü rahatsız olabilir. Çünkü burada yasak böyle şeyler. Kamerayı çektiğimde rahatsız olmaz da arkadaşlar, hani bir şeyden huzursuzlandı da videoya çekiyor, beni şikayet mi edecek gibicesine algı yaratabiliyor böyle şeyler. O yüzden. Şimdi ormandayız. İsteyen geliyor zaten. Çoğu artık birbirimizi tanıdığımızdan çoğu köpeklerini getiriyor, çoğu da getirmiyor. Çünkü tekilerin huyunu biliyorlar. Onlar saldırmadığımız saldırmıyor. Ama o kadın küçük köpeği var. O biraz agresif, hemen havlıyor, saldırmak istiyor. Bir şey yapacağından değil de küçük köpekler de genelde oluyor. Tekila de onu yan yana getirdiğimiz zaman, tekileye saldırdığı zaman kesinlikle boğar. O yüzden onlar da bildiği için yanaşmıyorlar öyleler. Köpeği sosyal olanlar geliyorlar. Beraber oynatıyoruz burada. Genelde arkadaşlar öyle videoları çoğu rahatsız olduğu için kameradan, hani kalabalık olduğumuz zaman burada video çekemiyorum. Fırsat buldukça soruyorum, isteyen olursa çekebiliyorum. Bazı videolarım da var öyle diğer köpeklerle burada oynadığının tekilerin. Ama çoğuncalıkla çekemiyorum. Dünden öncesi gün mesela burada beş altı aile hepimiz bir saldık köpekleri. Bayağı oynattık ama tabii rahatsız oldukları için video çekme gereği duymadım ben de. Bakın arkadaşlar, buralar ağaç doluydu. Bayağı da karışıktı. Devlet işçilerini göndermiş. Ağaçları budatmışlar. Bakın oraya yığıyorlar. Bugün tatil herhalde. Daha da buraların aralarını da temizleyecekler. Bak buralar kalmış biraz. Hepsini oraya topluyorlar. Tırla götürüyorlar onları. Yani ormanlar bile düzenli temiz oluyor.
Tam bir doğa harikası. Bakın çimler falan hep biçilmiş bir şekilde tertemiz, düzenli. Sonra buraya gelirler makineyle biçtikten sonra bu gazelleri, yapraklarını yani ağaçların, onları da toplarlar. Tertemiz doğa olur. Çevreye, düzene aşırı önem veriyor bu Almanlar. Güzel de bir örnek. Bu arada birazcık Tekila'dan bahsedelim size arkadaşlar. Aşağı yukarı on iki ay, on üç aydır bizde Tekila biliyorsunuz. Daha önce Türkiye'de çok köpek besledim arkadaşlar. Kangal'ından, Amerikan Stafford'ından, ondan sonra Pitbull'undan. Bahçeye bağlıyorduk arkadaşlar. Ekmeğini suyunu veriyorduk. Arada bir gezdiriyorduk. Kafeslerimiz vardı büyük bahçede. Oraya salıyorduk. Yetiyordu vaktimiz olduğunda yani. Bizi engelleyen bir şey yoktu. Almanya'ya geleli çok köpek sahiplenmek istedim. Evim müsait olmadığından da sahiplenemedim. Aşağı yukarı beş altı senedir Almanya'dayım. Şimdi geçen sene bu eve geçince sahiplendik. O yüzden de bayağı da hevesli olduğum için Tekile'yi biz kendi çocuğumuz gibi büyüttük arkadaşlar. Hiçbir şeyinden kısmadık. Aşılarından şunu, yemeği de en iyisini verdik. Görüyorsunuz zaten videolarda. O yüzden bizi bayağı zorladı Tekila. Nasıl zorladı arkadaşlar? Bir sabah bir akşam gezdirme rutini var bunun. Gün içinde bununla bir iki saat oynama şey var. Öyle alıştırdığımız için. O da bizi bayağı etkiliyor arkadaşlar. Mesela bu hafta benim tatildi. Ailecek bir yere gitmek istedik. Böyle kapalı yüzme yeri gibi bir yere. Gidemiyoruz Tekile'yi bırakıp. Tekile'yi de bazı yerlere burada hayvan almıyorlar. Aşırı rüzgar var şu sıra. Yani köpek sahiplenecekler bunları göz önünde bulundurmalılar. Çünkü Tekila şimdi biz siz yapamıyor. Öyle bahçeye kapatalım, bahçe büyük kendisi dursun, öyle bir şey yok arkadaşlar. Mutsuz oluyor. Bizim de içimiz el vermiyor. Zaten sabah ve akşam bunun saati geldiğinde bahçede çağırıyor bize. Öyle çok fazla sesli değil ama hav hav diyor. Biz de tabii onu duyduk mu gidiyoruz çıkartıyoruz, biliyoruz bunun saati geldiğini. Öyle alıştırdığımız için. Bu arada karşıdan insanlar geliyor, onlara bakıyor. Hayır. Nein, gel. Arkadaşlar orada biraz açık alan olduğundan rüzgar çok esiyordu. Kameraya yansısın istemedim. Nerede kalmıştık? Ağzını sokar o senin. Elleme. Nein. Nein. Arı var orada arkadaşlar. Bayağı da büyük. Gel. Gel. Heh. Hem yazık o da can sonuçta zarar vermesin, hem de kendini de sokar o. Bayağı da büyük. Eşek arısı galiba. Şimdi arkadaşlar yüzde seksen oranla Tekila ile zaman geçirmeyi çok seviyorum ben. Kendisini de çok seviyorum. Ama o yüzde yirmilik oran bir yere gidecek olduğum bir şey olduğu zaman Tekila ile de zaten dışarıya çıktık mı mecburi iş elbisesiyle çıkmak zorundayım. Çünkü üstüme falan atlıyor ya da yani bir suya giriyor geliyor yanımda çırpınıyor. Üzerimizi mahvediyor. Temiz elbiseyle çıkamıyoruz. O yüzden ona giydiğim elbiseler ayrı benim. Tekila hayır. Come here. Gel buraya. Orada aileler var. Şimdi izini düşünüyorum. Yazın izine geldiğimde Tekila ne olacak? Hani tamam bakan insan olur. Tekila! Gel kızım. Bırakabileceğimiz, emanet edebileceğimiz birisi var ama bizsiz üzülür. Bir de izine geldiğimizde Türkiye'ye bir ay geliyoruz. Tekila! Kom! Kom! Ondan sonra biz gibi her gün çıkartabilecek mi bıraktığımız insan Tekila bizi arayacak. E Tekila'yı getirsek de arkadaşlar o zamana kadar yavrusu olursa ne olacak? Yani baya baya sorumluluk isteyen bir seçenek. Bunları göz önünden, yani göz önünde bulundursun sahiplenmek isteyenler. Şimdi tamam bahçeye kapatırız durar orada diyoruz ama biz onu çocuk gibi alıştırdığımız için kendimizi hey! Tekila! Kom! Bizsiz yapamaz. E, öbür türlü de alıştırsak arkadaşlar ona da benim içim el vermiyor. Çünkü bunlar bizim Türkiye'nin kangalları gibi koruma köpeği, yani nasıl diyeyim sürü köpeği, iş köpeği değil. Bunlar aileyle zaman geçiren köpekler. Sürekli aile istiyor yanında. E, pişman mıyım? Hayatta. Kesinlikle Tekile'yi çok seviyoruz. Üretmeyi de düşünüyorum. Yavrularıyla beraber de zaman geçirmeyi düşünüyorum. Ama zorluklarını da göz ardı edemeyiz arkadaşlar. Baya baya zorlanıyoruz. Özellikle kışın o soğuklarda falan dışarıya çıkartması, gezdirmesi, gezdirmesen de olmuyor. Çoğu demiş bahçeye sal kalsın orada. Arkadaşlar bahçede de kendisi sıkıldığı için gidip evine yatmıyor, bahçeye yatıyor. Orada da üşüyor, titriyor. Bunlar Türkiye'deki kangallar gibi çok tüy olmadığı için soğukta yattığı zaman üşüyorlar. Hani hareket halinde olduğu zaman üşümüyorlar ama yattığı zaman üşüyorlar. E bu sefer de hasta olacak. E, içeriye de kapatsan olmuyor, mecbur gezdireceksin. O yüzden baya baya zorlukları var ama biz bu fıstığı sevdiğimiz için her şeyi katlanıyoruz. Ama herkes bizim gibi olmayabilir. O yüzden sahiplenip de köpeğe yazık etmesinler. Bunların hepsini göz önünde bulundursunlar. Böyle de bilgi vermiş olalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ona şimdi bayağı yürüttüm. Biraz yüzü, kafası, çenesi güçlensin diye idman yaptırıyorum. Ama çok da birden ani çekiş yapmayın, dişlerini kırarsınız hayvanın. O yüzden stabil bir şekilde bakın. O da seviyor. Bak getir. Gel. Bakın arkadaşlar. Tut diyor. Böyle güç oyunlarını çok seviyor. Bakın birden çekmiyorum. Bak yavaş yavaş, çünkü dişleri kırılmasın diye. Bakın şu an askıya aldım onu. Kesinlikle bırakmaz. Ben bırak diyene kadar. Gördünüz mü bak şimdi bırak dedim. Stop. Sitz. Tekila. Yakala. Bakın. Tut. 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 Beni yordu arkadaşlar. Tekila. Komm her. Stop. Sitz. Sitz. Tekila. Sitz. Jawohl. Getir. Getir. Bakın. Yine geldi. Tekrar. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Tekila. Tekila. Sitz. Tekila, sitz. Hadi getir. Getir. Hadi bir daha. Kalk. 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 Bas. Bas. Hadi poz ver bakalım. Gel. <laughs> Bak hadi kameraya bak. Gel. Arkadaşlar. Bayağı, çünkü o ormanda siz kısa gördünüz de biz sizden sonra bir, bir saat daha yürüdük arkadaşlar. Hızlı hızlı buna tempoda koşturdum falan. Bayağı yorulduk. Bir de şimdi evde enerjisini attırıyor. Bugün daha yemeğini vermedim arkadaşlar. Çünkü bu tarz köpeklerde mide dönmesi olabiliyor. Tok karnına ağır antrenmanlar yaptırdığımız zaman yoruldu bakın. O yüzden aç karnına yaptırıyorum. Sabahleyin mesela tur yaparken iki öğün verirken de öyle yapıyordum. Yürüyüşten geldikten sonra yemek veriyorduk. Bir de akşam yürüyüşten. Şimdi tek öğüne düşürdüğü için şimdi iyice yordum. Birazdan yemek zamanı da gelecek. Bayağı da kilo aldı kızım. Şu an aşağı yukarı arkadaşlar elli altı santimdir omuz yüksekliği. Kilosu da kırk diye düşünüyorum. Fazlası da olabilir, aşağısı da olabilir. Bir ara bir bunu tartalım. Hem de boyunu ölçelim arkadaşlar. Bakın yoruldu, bıraktı. Tabi siz kamerada bu ip olayının da bir üç beş dakika izleyeceksiniz sıkmamak için ama biz bayağı bir çaba sarf ettik. Yordum onu. Şu an bakın ödülünü aldı. Yani ipini aldı. Yattı, dinleniyor. Kızım benim. Lokum kızım. Kilosu falan şu an on numara arkadaşlar. Daha da genişleyecek ama zamanla. Bakın enerjisini şey etti, yine geliyor. Sallıyor, şimdi getirir bana tut diye. Bakın geliyor zaten. İpi getiriyor tut diye. Oynayalım mı? Tekila. Hadi. Şşt. Tut. Kaç. Tekila. Bakın. <laughs> Stop. Tekila. <laughs> Hoppa. Attım. Onu çok seviyor, onunla oynamasını. Ben yine getiriyor çek diye. Gel çekelim biraz. Hadi bakın. Oh! Arkadaşlar bayağı yoruldum. Biraz oturup dinleneyim. Bir kahve içeyim. Şöyle manzarada. Tekilam da yoruldu. Ortam nasıl arkadaşlar? Neyse bu vlogumuz da böyle olsun arkadaşlar. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.